Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte e, Sky Wars oynuyoruz arkadaşlar. Bayağıdır oynamıyorduk. Mini Games'imizin e, yirmi ikinci bölümü lan. Galiba bak hiç bakmadım, şu an salladım. Galiba yirmi ikinci bölümü sallamasyon oynuyoruz. Güzel oyun da başladı. Ee, bu arada yanımda Emre var. Emre'nin sesini gene duymuyorsunuz. Emre hoş geldin. O Ender Pearl. Bayağıdır Sky Wars oynamıyorduk. Güzel oldu bu. Bakalım ne olacak? Kazanacağız mı, kayıp mı edeceğiz? O ok da var. Feridun abi. Eleman A F K mı? Münafık bu bu. Hı. Şu şöyle şunu alayım. Seni öldürsem moruk olur mu? Sen değil, yok başka bir adam var, ona dedim. Feridun abi seni öldürsem olur mu? Adı neymiş lan bunun? Aha biri ortaya gidiyor lan. Hadi be, vuramadım. Bakayım. Değilim. Değilim. Oo vurdum. Uzaktan birini vurdum. Ben uzaktayım. Şu an hop action'a gidiyorum da. O şans bloğundan çıkıyor ya. Aa adam nerede? Adam. Bekle bekle bekle. Aa buldum, ne yapacağım. O adam var.
Düş aşağı. Helal be. Helal be. Helal be. Helal be.
Ulan ne kadar proyum be. Abi görmen lazım. Adamı nasıl aldım? Aynen. Okla aldım. Görmen lazımdı. Neredesin sen, öldün mü? Öldün mü? Adam, tek bir tane adam kaldı.
Ortaya ne gittim ben boş boşuna ya? Yanındayım, yanındayım. Emre karşındayım. Ya ortada hiç blok şey kalmamış ki ortada. Emre bak sol tarafındayım. Beni gördün mü? Sol tarafındayım. Adam tek kaldı. Adamı alacağız. Ah düşüyordum. Oğlum kazanacağız mı dedim, kazanacağız ha harbi. Adam tek kaldı. Gerçi şimdi hemen şey yapmayayım da. Aynen adam tek kaldı. Öldürdün mü? Helal. Dur o zaman ar arın yapalım, kapışalım o zaman. Ulan kazandık. Ben dedim ki kazanacağız mı? Kazandık. Yapıyorum. Tamam tamam. Tamam gel. Şu var, başka da yok. Ha al bir de şu var. <laughs> Hangisi? Tahta kılıç mı? Hayır. Onun dört, onunki, onunki dört buçuk. O, pardon hatta onunki dört. Ben sana attım taş kılıcı. Taş kılıcınki beş. Taş kılıç daha iyi fazla şey veriyor. Ulan ben sana niye taktik veriyorsam ha, alırdım ne güzel. <laughs> Bir taş kılıca bakayım bir de at bakayım. Taş kılıç beş veriyor. Tahta kılıç dört veriyor. Hayır hayır. Harbi diyorum lan. İyi baktım abi. Görürsün videoda bak sen de videoya. Taş kılıç kullan bence ya da sen bilirsin. Ben sana hala taktik veriyorum yalnız. Niye veriyorum abi?
Şu an Meksika ara ara arenalarında hop şurayı kapatacağım. Bir dövüş var. İyi tamam. Tamam dur bekle. Lan o <laughs> o hemen çekti oku. Tamam hadi. Tamam hazırım ben hadi. Ah! Ulan ulan ne kadar nubum ya. Ulan ne kadar nubum ya. Şuna bakar mısın? Tamam. <laughs> Ulan <laughs> ne yaptım ya? <laughs> Allah kahretsin. Dur. Tamam. Tamam hadi. Hadi üç, iki, bir. Takla. Takla başlasın. Allah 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 Allah. Oley be. Yine ben zaten demir kılıç vardı. <laughs> Neyse hadi bir el daha oynayalım. Bakalım. Ee, o da dokuz var. Girdim. Tamam sen de geldin. Bakayım neredesin? Aa, avatar ağacı. Biraz bekleyelim. Efendim? Yok av avatar ağacı. Bu avatar izledin mi sen hiç? Bilmiyorum, uzaktayız. Ben seni görmedim. Avatar hiç izledin mi? O ağacı, ağacı fark etmedin mi hiç? Etrafında uçuyorlardı yani. O ağaç bu. Avatar ağacı. Güzel film Avatar ya. Ben seviyorum. Niye? Demir elmas kılıç mı? Niye ki? Ne var? Ne çıktı? Aynen. Geçen sene iki tane elmas kılıç çıkmıştı. Oo, üç tane Ender Pearl. Ağacın altında. Biri de en başta. Evet evet orada. Bilmiyorum ben, benimki orada. Seninki farklı yerde mi? Ya bir de ya bir de şu şeyleri saklıyorlar ya ya. Sandıkları. Ne gerek var abi? Ne var lan buralarda? Şu. Burada demir demirler demir var da almıyorum ben hiçbirini. Az. Üç tane var yanımda. Yok yok hemen gitme ortaya. Ölürsün. Ölürsün hemen gitme ortaya. Ölürsün. Vallahi ölürsün. Hop tamam. Ben biraz demir topladım. Yani adam gelecek şimdi. Ben boku yiyeceğim. Ha. Efendim? Nereden biliyorsun?
Yo ben atmadım hiçbir. Ben diye yok ki. Gitsin gitsin boş ver. Onlar ölür orada kesin. Lan ne yapıyorum lan? Ocağı açıp koyacağım ama şeyi açıp koydum. Al al. Uzak uzak. Ben mi? Ben. Sen adına lav koysana bir. Aynen lav falan koy. Oo adamın elmas kılıcı var ortadaki adam. Ne? Öldün mü? Hop şunları şöyle yapayım. Saklansam mı lan? Saklanayım mı? Korktum lan, adam beni korkutuyor şu an. Ölmedin mi sen? Öldüm dedin az önce. Ulan! Ender Pearl'ü yanlış yere attım ya. Öldüm ben. Bilmiyorum da öldüm şu an. Ha, kaç kişi mi kaldı? beş kişi var daha. Ulan. Aptal gibi öldüm ya. Bir saniye arkadaşlar. Bir şey yapıyorum. Ha tamam. Şimdi Emre'yi izleyelim. Bu arada bu geçenki Emre değil arkadaşlar.
Başka yere. Ama söylemiyorum. Ben seni koruyorum. Lan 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 lan. Oo onlar kim mi? Koş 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 koş. Bak. Eee. Koş koş bir şey yok. Koş çabuk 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 çabuk. Hiçbir şey yok çabuk. O altında altında en altında. Arkanda bak gördün mü? Hadi be. Son anda be son anda. Neyse videoyu burada istersen.
Az oldu da. Lobide buluş, lobide buluşalım. Gene de bir şey olmaz ya. İki yer işte. Kazandık zaten bir yer. Bakayım. Ben portalın hemen yanındayım. Gördün mü beni? Ha tamam. Hop şöyle bir durayım. Poz verelim. Dur bir saniye. Halledemedim. Ha. Evet arkadaşlar. E, bölümümüzün sonuna geldik. E, diğer Sky Wars bölümleri görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.